Bir saniye. Alo. Bebeğim ne yapıyorsun?
İyiyim hayatım. Ev boş gelir misin?
Ev mi boş?
Ev boş. Gelir misin?
Hemen geliyorum kapat. Abi benim bir işim çıktı ben hemen geliyorum tamam mı? Sen bekle burada ben geleceğim.
Senelik berberim. Bu zamana kadar hiç başladığım işi yarıda bırakmadım.
Abi sen ne yapıyorsun burada? Gözünü seveyim sen ne yapıyorsun?
Ben başladığım işi yarıda bırakmam.
Abi gözünü seveyim ben 15-20 dakika sonra geleceğim ben zaten.
Olmaz. Başladığım işi yarıda bırakmam ben.
Ya. Şu işe bak arkadaş ya. Bu ne ya? Hizmet hizmet. Oh be kurtuldum şundan ya. Allah'ım kızın yanına gidiyorum. Gelmiş arkamdan motora biniyor ya. Bu ne ya?
Ben geldim.
Abi gözünü seveyim. Abi sen de mi gireceksin kızın yanına? Yeter artık.
Ben başladığım işi bırakmam dedim. Kardeşim sana başla.
Abi geleceğim geleceğim bak 10 dakikaya geleceğim yanına ya. Allah aşkına beni bir salar. Bir rahat bırak beni ya. Gözünü seveyim ya. Ha- hala kesiyor.
Az kaldı az kaldı bitiyor. Bekle.
Berberler odasına şikayet edeceğim ya. Bu ne arkadaş?
Az, az kaldı bitti bitti bak. Şu yanda izleri kaybettim bitti.
Abi. Abi kız arkadaşım bekliyor. Gözünü seveyim bırak. Her yerim kıl oldu abi.
Tamam güzel görsün.
Gözünü seveyim ya.
Halledeceğim ben temizleyeceğim ben.
Allah Allah. Alo.
Neredesin hayatım?
Aşkım kapıdayım. Kapıyı aç hemen. Geldim ben. Ya bir berber vardı.
Kapıyı hemen.
Tamam.
İçeride seni bekliyorum.
Gelince anlatacağım sana. Başıma neler geldi.
Ben sana anlatacağım.
Tamam hayatım. Aç kapıyı aç. Şu berberden de kurtulduk. Allah'ım şükürler olsun. Abi yok artık ya. Burada da mı sen ya?
Ben demiştim başladığım işi yarıda bırakmam diye.
Abi burada da mı sen ya?
Şu izleri kaybedeyim bitiyor bak.
Abi gözünü seveyim. Kız arkadaşım nerede?
İçeride.
Sen buradaysan kız arkadaşım nerede?
İçeride.
Onu nereden buldun?
Bitti tamam.